Şimdi gelelim hareket çeşitlerine arkadaşlar. Bu hareket çeşitlerinden birincisi düzgün doğrusal hareket. Düzgün doğrusal hareketin diğer adı arkadaşlar, düzgün doğrusal hareketin diğer adı sabit hızlı harekettir. Sabit hızlı hareket. Düzgün doğrusal hareketin diğer adı neymiş arkadaşlar? Sabit hızlı hareketmiş. Şimdi şurayı inceleyelim. Referans noktamız sıfır noktası. L artı yönde gidiyor. K eksi yönde gidiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve sabit hızlı olduğu için L artı yönde V hızıyla gidiyor. K da eksi yönde ne yapmış olsun arkadaşlar? V hızıyla gitsin. Şimdi bunun grafiklerini çizeyim ben. Konum zaman grafiğini çizeceğim şuradaki gibi. Bakın L hangi yönde gidiyor? Artı yönde. Sıfırdan artıya doğru gidiyor. K hangi yönde gidiyor? Eksi yönde. Sıfırdan eksiye doğru gidiyor. Yönleri ne yaptık biz burada? Şey yaptık, belirledik. Hatta şunu da söyleyeyim bakın. Konum zaman grafiğinde şöyle bir konum zaman grafiği çizersem. Şu konum zaman grafiği. Bakın eksi örneğin 10'dan artı 30'a gittim. Hangi yönde hareket ettim ben burada dikkat ederseniz arkadaşlar? Pozitif yönde hareket ettim. Dikkat edin. Eksi 10'dan artı 30'a gittim. Bu konum zaman grafiği. Şöyle de olabilirdi. Şöyle bir grafik çizersem eğer ben buradan. Örneğin artı 20'den işte mesela eksi 30'a gitmiş olsun. Bakın artı 20'den eksi 30'a gidiyorsam bu eksi yönlü harekettir. Bu artı yönlü harekettir arkadaşlar. Şurada bakınca zaten şurada daha net. L artı yönde gitmiştir. Sıfırdan artı x'e. K da eksi yönde gitmiştir. Sıfırdan eksi x'e doğru gitmiştir. Bu konum zaman grafiği. Peki niye böyle doğru orantılı çizdim? Çünkü sabit hızlı hareket 3 metre bölü saniye hız demek. Hızın bir saniye sonra 3 olur. Bir saniyede 3 metre yol alırım. 2 saniye, ikinci saniye sonunda 6 metre yol alırım. Sonra 9 metre olur toplam aldığım yol. Yani doğru orantılı bir şekilde artacaktır arkadaşlar. Grafiği alınan yol burada gördüğünüz gibi. Çünkü sabit hızla hareket ediyorum. Peki bunun hız zaman grafiğini nasıl çizerim arkadaşlar? Dikkat edin. L nasıldı? Pozitif yönde V hızıyla gidiyor. Bakın sabit hızla gidiyor ve hiç değişmiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çizdim. K ne yapıyor? Negatif yönde ve eksi V hızıyla hareket ediyor. Şurada gördüğünüz gibi çizdim arkadaşlar bunu. Ve burada şunu söyleyeyim. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üstündeki bütün hareketler pozitif yönlüdür. Zaman ekseninin altındaki bütün hareketler de negatif yönlüdür. Yani şu hareket. Burada nasıl bir hareket çizersem çizeyim. Örneğin bir hız zaman grafiği çizerim buraya. Mesela şöyle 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 bir hareket olsun. Burada da şöyle şöyle bir hareket olsun. Şu hareketin tamamı pozitif yöndedir. Şu hareketin tamamı da negatif yöndeki bir harekettir arkadaşlar. Ve grafiğin alanı, hız zaman grafiğinin alanı, bakın L'nin aldığı yolu Zaman ekseniyle grafik arasındaki alan verecek. Yani hız zaman grafiğin alanı bana neyi verecek arkadaşlar? Yer değiştirmeyi verecek ya da yer değiştirmeyi verecek. Aynı şekilde bakın L'nin alanı şurasıdır. Burası L'nin aldığı yoldur. K'nın altında kalan alan burasıdır. Burası da K'nın aldığı yoldur. Daha doğrusu K'nın yer değiştirmesi, L'nin yer değiştirmesi biçiminde bunu yazarız. İvme sıfırdır. Hem K hem L için. Çünkü hareket nasıldı? Sabit hızlı hareketti. İvme deyince aklıma ne gelecek? Hızdaki değişme geliyordu çünkü benim. Şimdi şuradaki olayları inceleyelim. Sabit hızla K ve L noktalarından harekete geçen X ve Y araçları T sürede M noktasında yan yana geliyorlarmış. T sürede şurada yan yana geliyorlarmış. K, L arasındaki uzaklığı şuradaki formülle bulurum. Nasıl bulurum? Hemen bunu anlatmaya çalışayım arkadaşlar size. Nasıl ifade edeceğiz bunu? X aracı, Y aracı. X, Y'yi şurada yakalıyor arkadaşlar. Peki şimdi bunu nasıl yazarım? Şuraya ben ne diyeyim? Şu uzunluğa da ben işte A diyeyim isterseniz. X ne kadar yol alıyor? X'in aldığı yol X artı A yolunu alıyor. V1 hızıyla T sürede alıyor. V2 nasıl yol alıyor? Yani Y ne kadar yol alıyor? Sadece A yolunu alıyor. V2 çarpı T diye yazarım. Hız çarpı zaman. Zamanlar aynı yazdım çünkü bunlar M'de birbirini yakalıyorlarmış. Aynı sürede geleceklerdir X, M'ye. Dolayısıyla ben burada şunu yazarım. Bundan bunu çıkartırsam A'lar gider. X eşittir V1 eksi V2 T parantezini alırsam çarpı T çıkar. Dolayısıyla ben burada mesela kaç saniye sonra bunlar birbirini yakalarlar diye bana bir soru sorulursa X bölü V1 eksi V2 diye yazarım arkadaşlar. Bakın aynı yönlü hareket ediyorlarsa ve birbirlerini herhangi bir noktada bunlar yakalıyorlarsa aralarındaki mesafeyi hızların farkına böldüğüm zaman bana M noktasına ikisinin de ulaşma süresini verecektir arkadaşlar. Aynı şeyi bunun için yapalım. Bakın bunlar aynı yönde gidiyordu. Bunlar da ne yapıyorlar arkadaşlar? Birbirlerine doğru geliyorlar. Yani zıt yönde geliyorlar. Diyelim ki bunlar M noktasında karşılaşsınlar. Buraya ben işte A diyeyim. Buraya da ben ne diyeyim arkadaşlar? B diyeyim. X için bakıyorum. A eşittir V1 çarpı T. Y için bakıyorum. B eşittir V2 çarpı T. Ve ben şimdi bunları toplarsam A artı B eşittir. T parantezini alarak toplayayım. V1 artı T V2 çarpı T diye yazarım. T'yi nasıl bulurum ben buradan o zaman? A artı B bölü V1 artı V2. Bu ne demek? A artı B nedir burada? X'tir. O zaman X bölü V1 artı V2 diye yazarım. Birbirlerine doğru gelen araçlarda ne yapıyormuşum demek ki? Aralarındaki yolu hızların toplamına bölersem bunların karşılaşma süresini veriyor. Aynı yönde gidiyorsa, arkadan gelen öndekini yakalıyorsa aralarındaki şu x mesafesi büyük olandan küçük olan hızını çıkartıyorum arkadaşlar. Çarpı t dediğim zaman buradaki denklemi şurada gördüğünüz gibi yazmış oluyorum. Yani karşılaşma süreleri nedir o zaman? Aradaki uzaklığı V1 eksi V2'ye bölüyorum aynı yönlü gittiklerinde.
Şimdi diğer bir hareket biçimimiz arkadaşlar. Düzgün hızlanan doğrusal hareket diyeceğim. Bu sefer hareketim ne yapıyor? Hızlanıyor. Hızlanıyor varsa, hız değişimi varsa ivmeli harekettir sonuçta o zaman bunlar arkadaşlar. Hızdaki değişme varsa. Şimdi şurayı inceleyelim. K V0 hızıyla harekete başlıyor, pozitif yönde gidiyor. L eksi V0 hızıyla harekete başlıyor ve negatif yönde gidiyor. Bakın ben bunların ivmelerini nasıl yazdım? K için artı bir ivme biçiminde yazdım ve sabit bir ivmeli. Zaten bizim inceleyeceğimiz değişken hızlı hareketler hep sabit ivmeli olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla K için artı A, L için eksi A ivmesini yazdım. Ne demektir artı A eksi A ivmesi? Örneğin şöyle düşünün. Araba buradan bu tarafa doğru geliyor diyelim. Bu hangi yön olsun? Pozitif yönde geliyor. Şimdi bu tarafa doğru gelirken ben bunu bu tarafa doğru bir kuvvet uygularsam bu tarafa doğru iyice hızlanmaya başlar arkadaşlar. O zaman ben buna pozitif yönlü bir kuvvet uyguladım. Yani pozitif bir ivme uyguladım. Eğer şimdi bu tarafa doğru gelirken ben buna zıt yönde kuvvet uygularsam bunu ne yapacaktır? Yavaşlatacağım. Pozitif yönde gelen arabayı yavaşlatmak için negatif yönlü bir kuvvet. Dolayısıyla negatif yönlü bir ivme uygulamış oldum. Negatif yönde ben bir hareketliği hızlandırmak istiyorsam negatif yönlü kuvvet uygularım, negatif ivmeyle hızlandırırım. Pozitif yönde bir hareketliği hızlandırmak istiyorsam pozitif ivme, yani pozitif kuvvet, pozitif yönlü kuvvet, dolayısıyla pozitif ivme olur arkadaşlar. Örneğin ben pozitif bir kuvvet uygulayarak, yani pozitif ivme ile bir hareketliği yavaşlatabilirim. Genelde hep sanki negatif ivmeler hareketi yavaşlatıyormuş gibi düşünülür. Öyle bir şey yoktur. Örneğin negatif yönde hareket eden bir hareketliğe pozitif yönlü bir kuvvet uygularsam bu cisim en sonunda ne yapacaktır? Duracaktır. Yavaşlayacaktır yani bu. Yavaşlayacak. O zaman ne yaptım ben? Pozitif ivme ile negatif yönlü hareketi yavaşlatmış oldum arkadaşlar. Bu ivme mantığındaki yorum budur. Ve hızım ne yapmış? Bakın dikkat edin, burada artmış. Burada şunu söyleyeyim. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan bana hızdaki değişmeyi verir. İvme zamanın altında kalan alan hız değişimini verir. Burada hatta şunu da bakın şöyle bir genelleme yapalım burada. İvme, hız, konum. Biraz sonra tekrar anlatacağım da burada şimdiden söylemek iyi olacak diye düşündüm. Şimdi ivme. İvmeden konuma doğru gidiyorum. İvmeden hıza geçerken alan bularak geçerim. Hızdan konuma geçerken alan bularak geçerim. Geriye gelirken arkadaşlar konumdan hıza gelirken, yani konumdan hız bulacağım zaman eğim bulurum. Hızdan ivme bulacağım zaman gene grafiğin eğimini alırım. Bunları biraz sonra daha detaylıca söyleyeceğim. Yani şuralarda niye alanını alıyoruz? Sebebi işte örneğin ivme zaman grafiğinin alanı hızdaki değişmeyi, hız zaman grafiğinin alanında konumdaki değişmeyi verir. Dolayısıyla hızdaki değişmeyi ben bulmak istiyorsam ne yapıyorum? İvme zaman grafiğinin altında kalan alanı buluyorum. Hız zaman grafiğinin alanında bana neyi verecektir? Bunun konumundaki değişmeyi verecektir. Az sonra diğer videolarda örnekler çekeceğim arkadaşlar. Oralarda daha iyi inceleyeceğiz inşallah. Şimdi Şuna bakalım. Sabit ivmeli düzgün hızlanan aracın hız-zaman grafiğini çizmişiz buraya. Nedir bu? T sürede hızın V'si 2T sürede 2V, 3T sürede 3V şeklinde ne yapıyorum? Hızlanıyorum. Şimdi grafiğin alanı neyi veriyordu bana hız-zaman grafiğinin alanı? Yer değiştirmeyi veriyordu. Bakın 0T aralığında şu üçgenin alanını ben x dersem. Şunu uzattığım zaman şöyle. O zaman buraya 2x derim. Bakın şunun 2 katı şuraya x derim. Burada 3x aldı, dikkat edin. Bunu tekrar şöyle bölersem 2x, 2x, buna da o zaman x derim. Bakın ne aldı? 5x aldı. Yani duruştan harekete geçen, sabit ivmeyle harekete geçen bir hareketin alacağı yollar birinci t sürede x, sonra 3x, sonra 5x diye gidiyorsa bunu ben şöyle de diyebilirim mesela. 0t ya da 1 saniye içinde bir hareketli 1 saniye içinde 5 metre yol aldıysa bir sonraki bir saniye içinde 15 metre, bir sonraki bir saniye içinde de 25 metre yol alacak demektir arkadaşlar. Ya da x ise 3x, 5x yollarını alacaktır sırasıyla. Çünkü niye alınan yollar artıyor arkadaşlar? Saniyede alınan yollar artıyor çünkü hızım artıyor. Şimdi diğer bir hareket düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Bu sefer belli bir V0 hızım var. Örneğin K pozitif yönde yavaşlıyor. L de ne yapıyor arkadaşlar? Negatif yönde yavaşlıyor. Sıfır konumundan itibaren. Şimdi bunu grafiklere dökelim. Şimdi hatta şu da yanımızda dursun bunu anlatmaya çalışırken şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bakın L'ye bakıyorum. L ne yapıyor? Negatif yönde yavaşlıyor. Negatif yönde az önce söylemiştim, bir hareketliği ben yavaşlatabilmem için ona pozitif ivme uygulamam gerekir. Bakın ivmesi nasıl çıktı burada? Pozitif çıktı. Bu ne yapıyor? K pozitif yönde yavaşlıyor. O zaman onu ne yaptım arkadaşlar dikkat ederseniz? Eksi ivme yavaşlatır. Pozitif yöndeki hareketliği eksi ivme yavaşlatır. Negatif yöndeki hareketliği de artı ivme yavaşlatır arkadaşlar. Şimdi şuradaki grafiği hemen biz bir yorumlayalım. Ve sıfır hızından itibaren ne yapıyor? Yavaşlıyor arkadaşlar. Kim? K. Şimdi K çünkü pozitif yönde yavaşlayan hareketti. Pozitif yönde yavaşlayan hareketi ivmesi negatif olmalı. Negatif yönde yavaşlıyorsa ivmesi ne olmak zorunda arkadaşlar? Pozitif olmak zorunda. Bakın V0'dan 0'a gidiyor. Eksi V0'dan 0'a gidiyor hareketler. Dolayısıyla bunlar nasıl hareketlerdir? Yavaşlayan hareketlerdir. <clears throat> Bu hareketlerin altında kalan alanlarda bana neyi verecek? Yer değiştirmelerini verecek. Ve ivme zamanının altında kalan alanlarda bana neyi verecek arkadaşlar? Hız değişimlerini verecektir. Şimdi şuradaki grafiği inceleyelim. Bakın bu sefer yavaşlıyor ve en sonunda hızı sıfır oluyor. Az öncekinin tersinden bakın. Ne yapmıştık orada? Sıfırdan itibaren hızlanıyorsa x 3x 5x demiştik. Bu da örneğin 3t sürede duruyorsa 5x 3x x biçimde yazarız. Önce 5x sonra 3x sonra x yollarını alıp en sonunda hareketlimiz ne yapacak arkadaşlar? Duracaklar. Şimdi grafiklerimizin yorumuna bakalım burada. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyor. Az önce söylemiştim. Şuradaki grafiğim şöyleyse bunun altında kalan alan burasıdır.
V çarpı T bölü 2'dir. Üçgenin alanıdır çünkü bu bana yer değiştirmeyi verir. Hız zaman grafiğinin eğimi yani tanjant. Tanjant nedir? Karşının komşu oranı. Karşı V'dir. Dolayısıyla V bölü T bana neyi verecektir? İvmeyi verecektir. Hız zaman eğimi ivmeyi verecek arkadaşlar. İvme zamanın alanı ise A çarpı T'dir. Bakın şöyle bir ivme zamanım varsa benim. O da bana neyi verecek arkadaşlar? İvme zamandaki alan hızı verecek. Ne demiştik? İvme, hız, konum. Bu tarafa giderken grafiğin alanı, bu tarafa giderken grafiğin alanı, bu tarafa giderken grafiğin eğimi, bu tarafa giderken grafiğin eğimi biçiminde alırım. İvme zaman grafiğin alanı örneğin bana neyi verecek? Hızı verecek. Hız zaman grafiğin eğimi bana neyi verecek o zaman? İvmeyi verecek. Hız zaman grafiğin alanı bana neyi verecek? Konum verecek arkadaşlar. Gelelim şimdi grafiklerdeki yön değiştirme noktalarına arkadaşlar. Konum zaman grafiği aynen okunur. Bu ne demektir? Konum zaman grafiğinin şu büküm noktaları yön değiştirme noktalarıdır arkadaşlar. Bakın grafikte K hareketlisi T1, L hareketlisi de T3 anında yön değiştirmiştir. <clears throat> Burada şöyle bir hareket çizeyim örneğin. Şöyle, şöyle, şöyle olsun. Bakın şurası gene yön değiştirmedir arkadaşlar. Bu konum zaman grafiği. Demek ki konum zaman grafiğindeki büküm noktaları bana neyi verecek? Yön değiştirmeleri verecek. Peki hız zaman grafiğinde neyi verir bunlar? Büküm noktaları neyi verecek bana? Hız zaman grafiğinde, daha doğrusu büküm noktaları neyi verecek derken yanlış söyledim. Yön değiştirme noktaları nasıl bulacağız arkadaşlar? Hız zaman grafiğinde de x eksenini kestiği noktalardır yön değiştirme noktası. Örneğin L T1'de ve T4'te yön değiştirmiştir. K T3'te yön değiştirmiştir deriz arkadaşlar. Demek ki ne anladık buradan? Yön değiştirmeleri nasıl anlıyorum? Konum zaman grafiğinde büküm noktaları yön değiştirme noktalarıdır. Hız zaman grafiğinde x eksenini kestiği yani ya da zaman eksenini kestiği noktalar yön değiştirme noktalarıdır arkadaşlar.